Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. EMRİYE GÜVENDİ.
Nereden geliyorsunuz?
Şişli Ayazağa'ndan.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kalp damar tıkanıklığı, şeker, tansiyon hepsi vardı. Olmayan <laughs> yoktu ki.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
E, her şikayetim de vardı. Şekerim yükseliyordu. E, tansiyonum dengesizdi.
Kalp damar tıkanıklığı sizi nasıl etkiliyordu?
E, o da göğüslerimde ağrı oluyordu. Omuzlarım çok ağrıyordu. Onlardan da faydalandım.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Evet, on seneye yakın görüyorum. on sene hemen hemen oldu.
Ne gibi tedaviler gördünüz?
Şeker tedavisi gördüm. Yani kalp damardan iki sene önce stent takıldı kalp damarıma. E, anjiyo oldum. E, işte kadın hastalıklarından ameliyat oldum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Altı aydır.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Kalp damar açıcı panaksı çaylarıyla beraber şeker destek seti, e, işte hipertansiyon seti, onları kullandım.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Çok faydalar gördüm Allah'a şükür. İyiyim şimdi ona öncekine göre.
Şekeriniz kaçtan kaça düştü?
Şekeri üç yüz yetmişlerden ortalaması yetmişe düştü.
Tansiyonunuzda düşme oldu mu?
Tansiyonum e, düştü şimdi normallerde yani ölçtüğümde her zaman. Önce oynuyordu, fazla oynuyordu.
Kalp damar tıkanıklığına bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Evet, onda da göğüs ağrılarım geçti. Yani omuzlarımda çok sık ağrılar oluyordu. Onlar da hafifledi. Ee, çok faydalar gördüm. Bundan da gördüm. İyi. Şu anda iyiyim. Allah'a şükür. Ee, bundan üç ay önce doktora gitmiştim. E, kalbinizde dedi biraz sıkıntılar var. E, bir şey olduğunda hemen atla gel demişti. Üç ay sonra tekrar gittim. E, şimdi de iyi dedi, hiçbir şeyin kalmamış dedi. Kalp damarların açık şu anda dedi. Geçmiş olsun dedi, geldim.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Allah taş diye tuttuğunu altın etsin. Allah yolunu açık etsin.